Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çantamda ne var videosu çekeceğim. Şöyle bir tane beslenmem var mor. İşte böyle. Bir tane kalem kutum var unicornlu.
İçini gösterir misin bize?
Şimdi şöyle bir tane kalem var. Ee, böyle istediğin rengi açabiliyorsun. Bir de
İçindekileri göstersene biraz. Bize Gökçe.
bir fosfor kalemim var yeşil. Bir de onun moru var.
Dondurmalılar da var değil mi?
Dondurma kalemler de var fosforlu. Bir sarı, birisi pembe. Bir tane de böyle yeşil var. Bir tane turuncu var. Ee, kurşun kalem var.
Hı hı. Başka neler var? Başka göster.
Şöyle bir tane peçete var.
Hı hı.
Şöyle kafeye giderken para olur ya. Hmm, o yüzden böyle bir tane cüzdan var Hello Kitty'li. Sonra bir tane ders kitabım var.
İçini göstersene bize. İçini, hayır, onun için.
Böyle.
Başını göster bakalım. Hiç yaptın mı kitapla?
Ha, yaptım.
Evet. Beğendin mi kitabını?
Böyle bir tane var ders kitabım.
Evet. Onun da içini göstersene bize.
Yapıyorum ben bunu.
Aferin sana.
Bir de böyle bir tane ders kitabım var.
Bu da boyama değil mi?
Hı hı. Böyle bir tane sanırım bu penguen. İşte resmi gösteriyor. Bu balina. Üstünden gidiyorsun. Burada boyama var. Şöyle.
Evet. Başka bir şey var mı çantanda?
Ha. Yok.
Hmm.
Bu kadar.
Sen hangi okula gidiyorsun? Ana sınıfına mı? Ne? Kreşe mi yoksa ilkokula mı?
Klişe.
Hayır, ana sınıfına gidiyorsun.
Hı
Değil mi?
hı.
Evet Gökçe. O zaman görüşürüz diyelim mi arkadaşlara?
Bye bye.